Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Canlı yayın başladı. Herhangi bir seste problem yok. Evet, haydi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar, zaman çok hızlı geçiyor. Neden bahsediyorum? Haydi bakalım idare hukuku kampı başlıyor dedik ve günde altı video yükleyeceğimizi taahhüt ettik. Bir günde aksaklık yaşadık. Sebebi şu: ben ciddi bir şekilde grip oldum. Seslerde problem yaşandı. Onun gün onun dışında bir gün ara vermenin dışında düzenli bir şekilde günde altı video yükleyerek sekiz günde kırk sekiz videoya tamamlayacağız dedik ve bunu da tamamladık. Bunu da canlı yayınla da başlattım ki birçok arkadaş canlı yayından bunu görsün. Soru sormak isteyenler varsa sorsun. Benim kafamda birkaç cümle var. Bunlardan bahsedeceğim ve canlı yayını tamamlayacağım. Biz idare hukukunu tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Günde altı video sekiz gün boyunca yüklenecek. Toplamda kırk sekiz videodan ulaş, ulaşacak dedik. Ve bunun için takip ettiğimiz kitap arkadaşlar Öğretir İdare Hukuku Video Ders Notları kitabını takip ettik. Neredeyiz arkadaşlar? İdari işlemlere kadar geldik. Yani iki yüz yetmişlerdeyiz şu anda arkadaşlar. Yani senin için toplamda bir on beş sayfalık yerin kaldı. on beş sayfa bitmez dedin değil mi? iki yüz seksen sekiz sayfalık bu kitap bitmez dedin. Al sana bitirdik işte. kırk ikinci videodayız. kırk ikinci video bitti. Şimdi beni karşında gördün. Başardın. Bu başarı sana ait. Sabırla bu videoları izlemek, bu kitabı bitirmek kolay değildi. Şimdi nereye geldin? Son altı videoya geldin. Yani kitap olarak da on beş yirmi sayfalık bir yerin kaldı. İşte bu kitabın canına okudun, başarı senin. Bunun meyvelerini nerede toplayacaksın? Sınavda toplayacaksın. Ama yapman gereken, kampımız biliyorsun on gün süreceğini söylemiştik. <coughs> Halen öksürüğüm geçmedi. Kampımız on gün süreceğini söylemiştik arkadaşlar. sekiz günün konu anlatımlı kısmı bana düşüyordu. Sen not alarak altını çizerek ilerleyecektin. Kalan iki günün ise görev sende. Nedir hocam bu görev? Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabında yer alan idare hukuku sorularının canına okuyacaksın. Bu kitapta, Öğretir kitabında, Öğretir İdare Hukukunda anlattığımız her şey burada soru olarak karşına geliyor. Burada soru olarak karşına gelen her şey burada konu anlatımlı olarak gördün. Yani burada karşına çıkacak tüm soruları çok rahatlıkla yapabiliyor düzeye geleceksin. Soru çözümüne geçmeden önce senden istediğim sıkı bir şekilde, hızlı bir şekilde Bu kitabın baştan sona kadar bitirmen. Yani not aldığın yerleri, altını çizdiğin yerleri, buradan soru çıkar, buradan daha önceden soru yapmışlar dediğim yerleri hızlı bir şekilde kontrolünü sağla. Soru çözmeye geçtiğinde ise soruları çözmekte zorlandığın konulara tekrar geç. Buradan arkadaşlar tekrarını yap. Ee, unuttuğun bilgileri hatırla ve soru çözümüne devam et. Şimdi arkadaşlar, hocam idare hukukunun soruları sayfa kaçtan başlıyor? Şöyle göstereceğim. Arkadaşlar birinci bölüm olarak iki yüz dokuzdan başlıyor. Toplamda on üç bölümden oluşan bir sorular seni bekliyor. Sonra yetmiyor. İdare hukuku ile ilgili önemli tablolar grafiği var. Bu önemli tablolar grafiği senin özet olarak tüm idare hukukundan nokta atışı soru beklediğimiz karmaşık olan yerlerin tablosu var. Bu tabloları göreceksin bu, bu kısımda. Arkasından arkadaşlar idari yargılama hukuku. İdari yargılama hukukunu e, hukuk öğretir nokta com'dan eğitim paketini bitirdiysen ve arkasından genel tekrar niteliğindeki video soru bankasını çözdükten sonra ben öğrencilerime diyorum ki mutlaka İ U K idari yargılama hukukundan burada yer alan soruları da bitiriyorsun. Peki hocam sonra ne yapıyorsun? Sonra ise karma test. Karma test arkadaşlar hem anayasa hukukundan hem idare hukukundan hem de idari yargılama hukuku sorularından oluşan on iki karma testini bekliyor. Bunları da bitiriyorsun. Bu karma testleri de bitirdikten sonra zaten videoları bitirdin ders notu kitabıyla. Artık Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabını da bitirdiğinde geçmiş olsun. İdare hukukunun canına okudun, başardın. Herkes bu sorular nasıl yapılır, çok zordu, detaydı, şöyleydi, böyleydi derken sen soruları gördün, işaretlemen, yani soruyu bitirmenle şıklar arasında doğruyu bulup işaretlemen aynı anda olacak neredeyse. üç dört saniyeni bile almayacak doğru cevabı işaretlemen. Neden? Çünkü sen emek verdin. Neden? Çünkü sen alın teri döktün. kırk sekiz videoyu azimle, sabırla tamamladın. Neden? Çünkü bu videolar tamamladıktan sonra tekrar ettin. Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabından soruları çözdün. Şimdi buraya bir virgül koyduktan sonra şuraya bir açıklık getirmem gerekiyor. Bir, bir, <coughs> bir arkadaşımız bana şu şekilde bir soru sordu. Dedi ki hocam e, sizin bu e, idare hukuku kamp videoları biraz adli hakimlik için detay mı? Hayır değil. Hocam işte komiser yardımcılığı, ben bunu açıyorum artık. Misyon için, S T S için, K P S S için detay mı? Değil. Hocam kaymakamlık düzeyinde sanki bu videolar. Şimdi gel bunun açıklamasını yapayım sana.
Hızlıca açıklayacağım ve konuyu kapatacağım. Şimdi arkadaşlar, eğer ki sen bir dersi eksiksiz öğrenmek istiyorsan, neden eksiksiz öğrenmek istiyorsun? Sana sınav sorumluluğu olarak idare hukukundan sorumlusun dedikten sonra idare hukukun temel bilgilerinden sorumlusun veya da detay bilgilerinden sorumlusun diye bir ayrım yapılmıyor kurum tarafından. Yani senin karşına bu sınavdan gelecek soruların yüzde yirmisi zor olarak geldiğinde, yani karşına idare hukukundan on soru geliyorsa ikisi detay geldiğinde ve sen bunu kaçırdığında diğer arkadaşlardan farkın ne olacak? İşte o yüzden biz idare hukukunu detaylı değil, eksik değil, eksiksiz bir şekilde halletmeni istiyoruz. Kodluyoruz, hikayeleştiriyoruz, öğrenmeni kolaylaştırıyoruz. Tekrarlarla, sorularla kalıcı olmasını sağlıyoruz. Biz kuruma o sınavı, o soruları gördükten sonra zor olduğunu düşünelim. O zor soruları gördükten sonra bizim kuruma şunu deme lüksümüz var mı? Bu sorular çok zordu. Adli hakimlik düzeyinde değildi. Veya da işte S T S düzeyinde, P A E M düzeyinde değildi gibi deme lüksümüz var mı? Yok. O yüzden sistemli bir şekilde bunları tamamla. Başka da herhangi bir konu anlatımlı kitaba, soru çözdükten sonra soru çözüm için başka bir soru bankası kitabına ihtiyaç duymayacaksın. Yeter ki düzenli tekrarlarını yap. Peki hocam, kaymakamlık için, kaymakamlık için burası çok önemli. Kaymakamlık için arkadaşlar bu videolar bittikten sonra senin ekstradan yapman gereken şey, bak detayın detayı, yapman gereken şey ilgili Cumhurbaşkanlığı kararnameleri var, ilgili ekstra kanun maddeleri var, yönetmelikler var. Bunları bitireceksin. Hocam bunlar neler? Bunlar da arkadaşlar Görev Kaymakamlık kitabında yer alan mevzuat videolarını da bitirdikten sonra kaymakamlıkta anayasadan, mahalli idarelerden, idare hukukundan, Türkiye'nin idari yapısından gelecek olan elli dört ve elli altı bandındaki soruları da çok rahatlıkla yapabiliyor düzeye geleceksin. Tamam? Evet. Başka söyleyeceklerim var mı? Şu an için aklıma gelmiyor arkadaşlar. Emek verdin. Artık son videolardasın. Videoları beğenmeyi, arkadaşlarına tavsiye etmeyi, kanala abone değilsen abone olmayı sakın ha sakın unutma. Bizim eğitim paketlerimiz sadece YouTube'da yer alan anayasa hukuku, idare hukuku, ceza videolarıyla e, kalmıyor. Hukuk öğretir nokta com'da yer alan medeni hukuk, iş hukuku, İ Y U K, C M K, e, medeni usul, vergi hukuku, maliye, ticaret, tüm borçlar hukuku, aklınıza gelecek birçok ders bizim hukuk öğretir nokta com sitemizde mevcuttur. Mutlaka inceleyin derim. Tamam. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Ee, hocam kaymakamlık için deneme ne zaman gelir? Bununla ilgili ilerleyen günlerde duyurusunu yapacağım. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun.
Bitti be. Zordu. Zoru parçaladık, parçaladık, kolaylaştırdık, kodladık. Sonunda da değdi.